Allah Azze ve Celle müminler dururken bir yanda kafirlerle sıkı fıkı olan kimselerin, onları seven kimselerin, onlara hayranlık duyan kimselerin, hele bir de bunun, bu onlara hayranlık duyan, müminlerden tiksinen, müminleri beğenmeyen, müminlerden uzak kaçan, bir de böylesi takviyeleri varsa, fazladan hislerle bezeniyorsa bu, iki kutup arasında öteki tarafa iyice yaslanan şekilde bir arzuluysa, düşünün bunun Allah'tan nasıl bir hışıma, nasıl bir öfkeye, nasıl bir gazaba karşılık geleceğini. لَبِئْسَ مَا قَدَّمَتْ لَهُمْ أَنْفُسُهُمْ. Bu yaptıkları onlara ne kadar kötü, ne kadar ee, kendileri için vahim ki اَنْ سَخِطَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Allah onları bu şekilde, bu sebeple gazabına almış, onlara öfkelenmiş. وَفِي الْعَذَابِ هُمْ خَالِدُونَ. Ve azapta onları sonsuz olarak cezalandıracaktır. Dikkat ederseniz kafirlerden farklı bir neticeyle karşı karşıya değiller. Kimden söz ediyoruz? Medine'deki bir Yahudiden söz ediyoruz. Ne yapmış? Kafirlerle iç içe, muhabbeti tam, müminlere karşı da düşman. Bir Arap Hristiyandan söz ediyoruz. Putperestlerle muhabbeti tam ama Allah'ın gönderdiği tevhid inancını insanlara anlatan kimseye karşı ise öfkesi var, kızgınlığı var. Böyle bir kimseye Cenab-ı Hak en sehitallahu aleyhim, Allah'ın kendisine hışımda bulunduğu ve azapta kendisini sonsuz olarak var edeceği kimse olarak tanım getiriyor.